Japonya'da nükleer tehlikenin sınırı genişliyor. Deprem ve ardından tsunami ile hasar gören Fukushima bölgesindeki Daiichi nükleer santralinden sonra aynı bölgede bulunan Daini santralinden de dumanlar yükselmeye başladı. Dünyanın gündemindeki Daiichi santralinden birkaç kilometre uzaklıkta olan Daini'de daha önce yangın çıkmış fakat kısa sürede kontrol altına alınmıştı. Yetkililerse konuyla ilgili ayrıntı vermekten çekiniyor.
福 島第二原子力発電所1 号機におきまして、電 気設備、こ れは受電してからそれぞれ の機器にどんどん電気を分配していくんですけれども、かなり先の方のところでですね。
Fukushima Daini nükleer santralinde elektrik dağıtımının yapıldığı 1 numaralı reaktörden duman çıkmaya başladı. Tsunami'nin vurduğu bölgede enerji nakil hatları tamir edilmeye başlanırken harabeye dönmüş şehirlerde enkaz kaldırma çalışmaları yavaş da olsa devam ediyor. Bölgede evler tekrar inşa edilse de afetzedeler için hayatın eski haline dönmesi biraz zor gözüküyor.
正常な夢を見るんですよ。毎日毎日。今まで過ごした 家と家族と
Her gece rüyalarımda evimde ailemle yaşadığım eski normal hayatımı görüyorum.
も う生活の夢を毎日見て 初めて 起 きて、朝起きて初めてこの状況 でまた 我に返るっていう。
Ve sonra uyanıyorum ve bunların sadece rüya olduğunun farkına varıyorum. Hepsi tsunami ile bu dünyadan silindi.
また、ああ、やっぱり津波で流されたんだなっていう。
Ülkede yaşanan felakette son belirlemelere göre 11 bin kişi ölürken 16 bin kişi ise halen kayıp. Uzmanlar yıkılan bölgelerin tekrar ayağa kalkmasını yıllar alabileceğini belirtiyor.